Birisi 2250 lira, birisi 185 lira. Bakalım hangisi daha güzel. Bence bu sonuca bayağı şaşıracaksınız. İlk önce Lancome'u deniyorum. Lancome'un bu maskarası bayağı başarılı. Hem pütür pütür olmuyor, hem kirpikleri uzatıyor, ayırarak uzatıyor, hem de akmıyor. Bu da Essence'nin. Şu farka bakar mısınız? Müthiş. Yani benim buradaki tarafım belli. Tabii ki de Lancome'u da bayılıyorum. Ama hiçbir zaman kirpiğimi bir maskara bu kadar iyi hacim vermemişti gerçekten. Ve bu kadar fiyatı düşük olup da bunu nasıl başarabiliyorsun? Siz ne düşünüyorsunuz?